Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A yüz birin aldın aldın indirim broşürüyle beraberiz. Hemen başlayalım. İlk sırada Xiaomi'nin dört Pro Air Purifier hava temizleyicisi var. dört bin doksan dokuz lira. Bu da internette kendisi dört bin doksan dokuz liradan satılmakta. İnternet fiyatıyla aynı. Philips'in altmış beş inç dört K L E D T V'si var. on bin, on bir bin dört yüz doksan dokuz T L. Philips'in yine Azur buharlı ütüsü var. iki bin dört yüz watt sekiz yüz kırk dokuz T L. Bu da internet fiyatıyla aynı. Gelelim Brother G C yirmi yedi çift sıfır dikiş makinesi iki bin sekiz yüz kırk dokuz T L. Bu da internet fiyatıyla aynı. Oppo Realme Band iki akıllı bileklik gelecekmiş beş yüz seksen T L. Fakir'in Tilia Blender seti bin watt üç yüz kırk dokuz T L. Bu da internet fiyatıyla aynı. Oppo'nun Realme dört K T V stick'i varmış. Bu televizyonunuzu Android'e çeviriyor. Yani akıllıya çeviriyor. sekiz yüz kırk dokuz T L. İnternet fiyatıyla aynı bu da. Pierre Cardin'in cam çay makinesi geliyormuş. bin dokuz yüz watt yedi yüz kırk dokuz T L. Bu da aynı internet fiyatıyla. Gelelim Cybersoul'un X üç Pro elektrikli scooter'ına üç yüz watt. Kendisi tam tamına dokuz bin dört yüz doksan dokuz T L. Xiaomi'nin Essential elektrikli scooter'ı geliyormuş. yedi bin altı yüz doksan dokuz T L, iki yüz elli watt. Ee, bunun internet fiyatı yedi bin beş yüz seksen dokuz T L arkadaşlar. Araştırın. Yani yaklaşık yüz lira daha ucuza internetten alabilirsiniz. Ee, Belderia'nın yirmi dokuz jant çift amortisörlü bisikleti iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Yine Belderia'nın Tiger yirmi dört jant bisikleti bin beş yüz T L. Belderia Steel yirmi altı jant bisiklet bin beş yüz T L. bin dört yüz elli T L, özür dilerim. Birkenstock'un Bay Bayan Eva terliği dört yüz doksan dokuz T L. Yine Belderia'nın Lady yirmi dört jant bisikleti bin iki yüz doksan dokuz T L. Crocs Bay Bayan terlik beş yüz lira. Havaianas Bay Bayan terlik iki yüz, iki yüz doksan dokuz T L. Emporio Armani Bay Bayan terlik dört yüz kırk dokuz T L. Crocs çocuk terlik dört yüz kırk dokuz T L'den satışta olacakmış. Gelelim teknolojik ürünlere. Samsung'un Galaxy Z Flip telefonu gelecekmiş, cep telefonu yüz yirmi sekiz gigabayt. Bu da on dört bin sekiz yüz doksan dokuz T L'den satışta olacakmış. İnternet fiyatı on dört bin sekiz yüz elli dokuz T L, yani kırk T L daha ucuza internette bulabilirsiniz. Gelelim Samsung, Samsung'un Galaxy A sıfır üç altmış dört gigabayt cep telefonuna. Bu da üç bin yedi yüz doksan dokuz T L'ymiş. İnternet fiyatı üç bin altı yüz kırk iki T L, yaklaşık yüz elli T L daha ucuza internetten alabilirsiniz. Samsung Galaxy A yirmi üç yüz yirmi sekiz gigabayt dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Samsung Galaxy A on üç altmış dört gigabayt cep telefonu üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Samsung X iki yüz yedi A sekiz L T E otuz iki gigabayt tableti on nokta beş inç üç bin yüz doksan dokuz T L. Yine gelelim Samsung Galaxy A yetmiş üç yüz yirmi sekiz gigabayt telefon dokuz bin sekiz yüz doksan dokuz T L. İnternet fiyatı da aynı şekilde.
Samsung A elli iki S yüz yirmi sekiz gigabayt cep telefonu sekiz bin yüz doksan dokuz, Samsung Galaxy A on iki yüz yirmi sekiz gigabayt cep telefonu dört bin yüz doksan dokuz T L'den satışta olacak. Gelelim mobilya kısmına. Timabob'un altı kapılı iki çekmeceli gardırobu üç bin dört yüz doksan dokuz T L. Yine Tiamob iki kapaklı sekiz raflı çok amaçlı dolap altı yüz doksan dokuz T L. Yine Tiamob Klaber T V sehpası altı yüz kırk dokuz T L. Tiamob Vintra çalışma masası altı yüz yirmi dokuz T L. Tiamob iki çekmeceli komodin üç yüz yirmi dokuz T L. Son olarak Tiamob on gözlü kitaplık dört yüz yirmi dokuz T L'den satışta olacaklar, olacakmış arkadaşlar. Bunlar A yüz birin aldın aldın indirimli aktüeliydi. Kaçırmayın. Almak istediğiniz, ihtiyacınız olduğu ürünleri kaçırmayın. A yüz bire gelmesini istediğiniz ürünler varsa bunları yorum kısmına yazabilirsiniz. Teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.